Bunu boş ver, başta ismini söyle. <laughs>
Tam söyleyeyim. Adım da Ceren Karabulut.
İlk videon olduğun için
Ben Ceren Karabulut. Veterinerlik Fakültesi öğrencisiyim Ankara Üniversitesi'nde. Bölümüm de İngilizce olduğu için İngilizce hazırlık okuyorum. Hala da okuyorum. Bu konuda da tercih döneminde ben araştırma yaparken maalesef hiçbir videoya karşılaşmamıştım. Ve gerçekten gelirken Gölbaşı'na Ekşi Sözlük'te falan o kadar kötü şeyler yazmışlardı ki işte burası bir dağın başı falan. Dağın biraz başıdır, doğru. Ama eğitim konusunda gerçekten yani ben değdiğini düşünüyorum. Bir de çok fazla biraz da yolu vardı ama yine de değiyor bence. Onun haricinde de diğer konaklama seçeneklerini, eğitimi, ortamı falan videonun içerisinde size bahsedeceğim. Arkadaşlar abone de olun bir zahmet. Bir zahmet değil, dur. Bir kibarca abone isteyeceğim şimdi. Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın lütfen kanalıma çünkü bilirsiniz ilk video önemlidir. Her şeyden önce şundan bahsetmek gerekiyor bence. İngilizce hazırlık okunur mu? Yani Ankara'da mı, orada mı, burada mı diye bunu bir kararlaştıralım. Kesinlikle İngilizce hazırlık okunmanız gerekiyor. Eğer ki bölümünüz İngilizce ise ve İngilizce bilmiyorsanız zaten bu bir zorunluluk sizin için. Ama hani eğer aklınızda mesela tercih döneminde oluyor işte bölümün İngilizcesini mi seçsem, Türkçesini mi seçsem. Kesinlikle İngilizcesini seçmenizi ben size tavsiye ediyorum. Yani şöyle bir konuşmalar falan oluyor. YouTube'da da illa görmüşsünüzdür işte. Bu İngilizce eğitim bize bir oyun falan. Herkes kendi dilinde eğitim daha faydalı olur herkes için. Ama artık dünya değişiyor ve değişen dünyada da dil bilmenin önemi tartışılmaz. Eğer ki bir dil öğrenirseniz bu size gerçekten başka kapılar açıyor kesinlikle. Asıl sorulması gereken soru şu bence. Ankara Üniversitesi'nde hazırlık okunur mu? Arkadaşlar Ankara Üniversitesi'nde hazırlık okunur. Size gerçekten zorluyorlar ya. Hani direniyorsunuz konuşmamak için ya da herhangi bir şekilde öğrenmediğinizi kendinize anla. Yani ben işte İngilizce öğrenemiyorum. Hep böyle genel bir şey var ya. Ya onu size zorla kırdırtıyorlar. O açıdan ben diyorum ya hani benim için iyi bir okuldu yani. Ben, bana faydası çok fazla dokundu. Hocalar bu konuda her şeyde olduğu gibi yani ısrarcı olursanız istediğinizi alabilirsiniz. Yardımcı oluyorlar kesinlikle. Zaten sene boyunca, kur boyunca daha doğrusu aynı hocayla devam ettiğiniz için artık nasıl desem işte hani profesörün odasına gittim falan gibi bir durum olmadığı için hazırlıkta rahatça size her konuda yardım ediyorlar gittiğinizde. Bu yüzden yani öğrenmek isterseniz kesinlikle çok rahat bir şekilde size yardımcı oluyorlar. Eğitim konusunda şimdi biraz derslerin gün içerisine yayılımı, sınavlardır, ödevlerdir biraz onlardan bahsedeceğim. Şu şekilde hafta içinde dersler beş gün boyunca var. Pazartesinden perşembe günleri arasında her zaman beş saat dersiniz oluyor. üç saat öğleden önce, iki saat de öğleden sonra şeklinde, bir de öğle arası oluyor işte yemek için falan. Cuma günü de öğle arası olmuyor. Direkt dört, dört ders yapılıyor. Sonrasında da işte evinize gidebiliyorsunuz ya da işte yurdunuza.
Böyle bir sistemi var. Önceden böyle değilmiş benim bildiğim kadarıyla. Şu an bizde böyle ama sizde nasıl olur ben onu hiç bilemem. Bizde şu an şu anda böyle. Kitap olarak biz bu kitabı kullanıyoruz. Pioneer'in kitabı. Ee, Wordbook'u da var bunun. Bundan daha çok işte reading, listening falan odaklı oluyor. Burada da onun Wordbook'u var. Renkleri falan değişiyor. Kur kur, kur kur değişiyor renkleri. Mesela eğer ki işte ilk kurdaysanız farklı bir rengi. Bu ben şu an son bir ay kaldığı için en sonuncu kurun kitabı bu. Yanında Unlock, Unlock diye bir kitap var. Yine bu da işte Unlock iki, Unlock bir. Ben de son kurda olduğum için bunu da bir her dakika söylemez miyim? Çünkü çok zordu. O kura gelene kadar canım çıktı. Her dakikada söyleyeceğim. Daha çok bu speaking ve listening odaklı. Bu diğeri de daha çok işte gramerdir, reading. Bu diğeri dediğim de bu, Pioneer. Reading odaklı. Bu da listening, speaking odaklı. Yani speaking için yeterli. Hep böyle Pioneer'in arkasından geliyor bu. Genelde birazcık daha basit bir seviyede. Ama faydalı kitaplar ya, gerçekten de yeterli kitaplar yani bence. Kitaplar bu şekilde, dersleri söyledim. Şimdi bence en çok merak edilen konu olan sınavlar konusundan biraz bahsedeyim. Sınavlar şu şekilde. Öncelikle şimdi tercih yaptınız, okula gittiniz. Sizi öncelikle bir sınav alacaklar. Bu sınav e, sizin speaking yeteneklerinizi değil, gramer, e, use of English tarzında, işte reading. E, bu şekilde bir sınava gireceksiniz ve bu sınavdan aldığınız nota göre, ki bu da yine herhalde büyük ihtimalle altmış üstü olması falan gerekiyor, bir sınava daha gireceksiniz. Bu sınav ise hazırlığı geçip geçmeyeceğinizi belirleyecek olan sınav. Baştaki o ilk bahsettiğim sınavdan eğer ki o notu toplayamazsanız direkt hazırlıkta kalıyorsunuz. Ve ona göre mesela o aldığınız sınava göre bir kura gidiyorsunuz. Mesela ben ilk girdiğimde o sınavdan L üçe gittim. dört tane kur var. Ama hazırlığı geçemedim yani ya da hazırlığı geçebilme ihtimali olan sınavlara ulaşamadım. Direkt ben hazırlığı geçemedim. Tamam, diyelim ki ben ilk sınavdan, işte o kağıt üstünde olan gramer ağırlıklı sınavdan altmış not üstü alsaydım neye girecektim? Hazırlığı geçip geçmeyeceğimi kesin belli edecek olan ayrı bir sınava girecektim. Bu sınav ise önce yine gramer ve reading, bir gün bu. Ertesi gün writing, yazma yeteneklerinizi denediğiniz. Son gün ise konuşma sınavı. Bunların toplamı eğer ki size yeterli bir puan getirebiliyorsa, büyük ihtimalle yine yetmiş üstü olması gerek bunun. yetmiş ya da altmış, bu konuda bilmiyorum. O sınava girmediğim için net bir şey söyleyemeyeceğim ama mutlaka site, yani üniversitenin sayfasından bu bilgilere ulaşırsınız. O sınava eğer girerseniz, yeterli puanı toplarsanız direktman bölümünüze geçebiliyorsunuz. Ama yok, eğer ki toplayamadıysanız siz de yine hazırlığa, hazırlığa kalıyorsunuz. Bu şekilde ilerliyor. Bu sınav, ya bu sınavın mantığı bu e, hazırlığı geçebilme ihtimali olan sınavın mantığıyla sene içindeki kurul atlama sınavlarının ve hazırlığı geçme sınavlarının mantığı da birebir aynı. Yani yine e, bir gün işte gramer, bir gün writing ve bir gün speaking şeklinde üç üç güne yayılmış şekilde sınavlara giriyorsunuz ve aldığınız not ortalamasına göre ya kurunuzu geçiyorsunuz ya hazırlığı geçiyorsunuz. Tamam, şimdi ilk ilk parttan bahsettim. Buralar biraz karışık olabilir ama tekrar açıp dinleyebilirsiniz eğer anlamadıysanız. Diyelim ki hazırlığı Geçemediniz. Dönemin içine girdiniz. Artık e, yabancı diller öğrencisisiniz. Hazırlık öğrencisisiniz yani. E, dönem başlıyor. E, gör, işte size gösterdiğim kitaplarla ufak ufak derslere başlıyorsunuz. Ondan sonra bir iki, hadi diyelim ki üç dört hafta sonra size writing exam'ler oluyor. Böyle sene içinde işte ödevler veriliyor. Hoca kendi kafasına göre veriyor. Bazen bazen okulun verdiği ödevler oluyor. E-portfolyo denilen. Efendime söyleyeyim sunumlar oluyor. İşte quizler de oluyor. Bütün bu sınavların toplamında eğer ki siz not ortalaması olarak altmışın üstünde bir not ortalaması alırsanız kurulunuzu atlama sınavına giriyorsunuz. En sonunda, kurulun sonunda altmış puanı topladığım için sene içinde işte ödevleri yaparak vesaire kurul atlama sınavına girmeye hak kazandım. Ve bu kurul atlama sınavı dönemin sonunda olan bir sınav. Yani dönemin ortasında falan değil. Mesela sonbahar döneminin direktman sonunda olan bir kurul atlama sınavı var. Buna girdiğimde gerekli bir puan topladım. yetmiş altmış üstünde bir puan aldım ve L dörde geçtim. Diğer dönemse L dörtten devam ediyorum. Şu an hala L dörtten devam ediyorum. L dördün sonunda bu sene, yani bu senenin sonunda da hazırlığı geçip geçmediğimi belli edecek son bir sınava gireceğim. Eğer ki yine altmış ve üzeri bir not ödevlerimden toplayabilirsem. Bu şekilde ilerliyor. Yani bu birazcık karışık gelebilir kulağa ama ben olabildiğince anlatmaya çalıştım. Yani genel olarak endişeleneceğiniz, şimdi bunca şey anlatıp genel olarak endişeleneceğiniz hiçbir şey yok. Yani bilmiyorum, şimdi kulağa biraz karışık gelebilir. Okula geçtiğiniz zaman zaten az çok mantığını anlayacaksınız. Peki birazcık da herkesin o merak ettiği Gölbaşı'nda okulun olması ve işte yolculuk vesaire. Gölbaşı'ndan biraz bahsedeyim. Şimdi öncelikle Ankara Üniversitesi'nin bir sürü kampüsü var. Ankara şehrinin içerisine dağılmış şekilde. İşte Cebeci kampüsü, ne bileyim Gölbaşı kampüsü, Tandoğan kampüsü, kampüsü. Neydi benim okulumun kampüsünün yeri?
Altında.
Altındağ kampüsü, evet. Çok da bir ilgim vardır zaten okula. Bu arada okul derken de yanlış anlamayın. Sadece Yabancı Diller Fakültesi ve işte spor bilimleri, mühendislik fakülteleri falan Gölbaşı'nda genelde. Onun haricinde temel bilim, bilimler, tıp, diş hekimliği, atıyorum ki veterinerlik falan da ayrı kampüslerde ya da siyasal bilimler vesaire. Ankara'nın içinde ayrı kampüslere dağılmış durumdalar. Böyle bir durum var. Eğer ki hazır, yani eğer ki kampüsünüz şehrin içindeyse sadece bir seneliğine Gölbaşı'nda siz hazırlık okuluna gitmeniz gerekecek. Okul Gölbaşı'nda. Gölbaşı dediğimiz şey Ankara'nın bir ilçesi ama Ankara'ya yakın bir ilçe. Yani bu biraz tartışılır ne kadar yakın oldu. Normal bir ilçeye göre yakın yani Gölbaşı'na ama tabii ki de bir süresi oluyor. Mesela ben Kızılay'da bir yurtta kalıyorum. Gidiş gelişim toplamda iki buçuk saat falan buluyor. Bir, on, bir saat on beş dakikada ben ancak okulda oluyorum. Bu birazcık yorucu bir durum. Yani yalan yok ama K Y K'da kalanlar için ki okulun yanında K Y K'lar var, kız ve erkek. Ya da okulun kendi içinde de yurtlar var. Eğer ki bunu düşünürseniz ki ben şu anki aklım olsaydı büyük ihtimalle orada bir yurtta kalmayı tercih ederdim. Çünkü yol konusu çok yoruyor. Şu anda mesela dersler yarı online yarı yüz yüze olduğu için birazcık daha rahatladım bu açıdan. Ama sene içinde çok Yorulduğumu hatırlıyorum. Bu konuda yalan söyleyemem. Bu da elimde kalmış. Otobüslerle gidip geliyorsunuz eğer şehrin içindeyseniz. Bu otobüsler kampüsün içinde Ankara Üniversitesi'nin işte yabancı dillerin önüne kadar sizi bırakıyor. Hangi otobüsler? yüz on dört ve yüz on beş. yüz doksan beşe sakın ha binmeyin. Bir dakika dur, bundan bahsedeceğim ama. yüz on dört ve yüz on beş otobüsleriyle Ankara'nın işte merkez yerlerinden sizi alıyor. Kampüsün içine kadar götürüyor ve bu halk otobüsü, yani abonman yapıp ya da işte öğrenci akbili, ak, akbil diyorum. <laughs> Malatya'da akbil diyorlar. Öğrenci ne kartıyla mı? Otobüs ve metro kartı bir ya. Akbiliniz değil, Ankara kartınızı. Oraya basıyorsunuz, geliyorsunuz arkadaşlar. Yani ucuz. Ulaşımı ucuz. Ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim ama zor yani. Ayakta gidip geliyorsunuz. Oturanı ben görmemiştim hayatımda. Şimdi burada yani oturan oturabiliyorsunuz ama bunun detaylarına bahsedeceğim şimdi. Bu önemli yani. Ben bunu bilmiyordum. Bir, bir iki ay falan ben ayakta gittim bunun yüzünden. Kimse de bana doğru düzgün bir şey söylemedi. Bakıyordum millet bir yere gidiyor ama toplanıp bir yere gidiyor. Ben gidiyordum en öndeki durakta bekliyordum. Bekle ki otobüs gelsin. Geliyor zaten ağzına kadar dolu, binebilirsen Allah'ım ya Rabbi şükür dersin. Onun için bu tüyoları sizle paylaşıyorum. Paha biçilmez yani. Bir durak var okulun e, tam önünde. Normalde buradan binmek herkes için daha mantıklı geliyor. Ancak okulun çıkışında çok kalabalık olduğu için mantıklı değil. Okulun dışına çıktığınızda, okulun çıkış kapısında yolu önünüze alıp bu taraftan sağdan iler, soldan ilerlediğinizde pardon, aşağı doğru indiğinizde işte o yurtlara kadar duraklar var böyle. O duraklardan mümkünse birincisi ya da birincisi çok tarlanın ortası da ikincisi ya da üçüncüsüne beklerseniz otobüs genelde boş, yarı boş geliyor ve oturabiliyorsunuz. Otobüs seçerken çok dikkatinizi çekiyorum bakın. Bunu kimse kimseye söylemez yani. yüz on dört var ve yüz on beş var. yüz on dört Aşti tarafından geliyor. Aşti Akköprü, işte Gölbaşı şeklinde geliyor. Yurtlar, kampüs. yüz on beşte Kızılay, Ulus o hattan geliyor. En sonunda da işte Ankara Üniversitesi hazırlığının önünde bir şey yapıyor, bitiyor. Bu şekilde bir güzergahları var. Bunları eğer ki siz tercih ederseniz başlarda vakit kaybetmezsiniz ve ortam olarak da daha öğrenci ortamı olur. Çünkü Gölbaşı'na gelen iki otobüs daha var. Mesela yüz dört ve yüz beş. Bunlar genelde Gölbaşı'nın içinde dolaşıyorlar ve amcalar birbirine giriyor. Şoförle amcalar birbirine giriyor. Teyzeler amcalarla birbirine, yani genel olarak birbirlerine giriyorlar arkadaşlar ve yorucu oluyor. Ayrıca Gölbaşı'nın içinde dolaştığı için yaklaşık böyle bir on beş yirmi dakika bir kayıp oluyor oradan. Onları bilmenizi tavsiye etmiyorum. Bekleyin, yüz on dört ve yüz on beş geldiğinde onları kullanmayı tercih edin. yüz doksan beşi asla binmeyin zaten. Yani yüz doksan beşi gördüm ve dedim ki tamam bu otobüse bineyim, ne de olsa Kızılay'a gidiyor. Ama meğersem Gölbaşı'nda TOKİ'de dolaşıyormuş ve iki saatte falan ancak. Yani indiğimde dedim ki hangi yıldayız vesaire. Çünkü çok dolaşıyor yani. Bu şaka haline gelmiş Ankara Üniversitesi'nin öğrencileri arasında da.
Yavaş yavaş aşağı düşmüşüm. Biraz da yurtlardan bahsedeyim. Şimdi ben K Y K'da kalmadığım için bu konuda size net şeyler söyleyemem. Ama kendi arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla yurtlarda gayet kalınır. O fiyat aralığında ve okula o, o yakınlıktaysa kalıyorlar yani ve memnun olduklarını söylüyorlar. O yüzden ben tavsiye ediyorum. Direktman o yolu çekmedikleri için gayet şanslılardı bence. Okulun çevresinde kiralık daireler de var. Yani Gölbaşı'nın içinde mutlaka kiralık daireler vardır. K Y K yurtları var. Özel yurtta falan kalmak istiyorsanız da oraya yakın bir yeri tercih ederseniz daha mantıklı edersiniz. Okul yemekhanesi kampüsün içerisinde. Yürüyerek gidiyorsunuz. Şu anda bizim için altı buçuk lira gibi bir ücretle biz yemeğimizi alıyoruz ve Ankara Üniversitesi'nin yemekleri Ankara içerisinde ve bilmiyorum bazen Twitter'a falan da atıyorlar. Yani nam salmış güzellikte yemekleri var. Yani bir okul yemeğine göre ve o fiyattaki bir yemeğe göre gerçekten çok lezzetli. Ben bir sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyorum. Ya da yemek konusunda söyleyeyim. Çünkü zaten kampüsün içinde de Çengel diye bir yer var. Açık büfe her öğle yemeğinde menü çıkartıyorlar. İsterseniz oradan işte hani oluyor ya mesela istediğini koyuyorsun, en son tartıyorlar, sonra parasını ödüyorsun. O tarz sistemle işleyen bir restoran da var. Eğer ki yemek size göre değilse oradan otuz kırk lira civarına çok e, doyurucu bir yemek yiyebilirsiniz. Kendi seçtiğiniz yemeklerden. Ortamdan birazcık da bahsedeyim. Bu size bağlı. Eğer ki girişken bir insan olursanız her tarzda kendi kafanıza göre insanları bulabilirsiniz. Çünkü Türkiye'nin her yerinden öğrenci alıyor ve genelde mütevazi ailelerden gelen öğrenciler. Onun için böyle bir okula podyum gibi gelen ya da ne bileyim hani çok havalı insanlar falan yok. Gayet sokakta gördüğünüz normal senin benim gibi insanlar var. Kime merhaba derseniz o da size merhaba der. Tanışmak isterseniz tanışır. Yani ilk zamanları hatırlıyorum mesela ben geri diyordum yani nasıl şimdi yemeğe gidecek birini bulabilecek miyim? Ben sen yemeğe gideyim mi dediğinizde gidiyorsunuz ya bir şekilde oradan bir arkadaşlık yürüyüp gidiyor ama yeter ki siz kendinizi içinize kapatmayın. Okulun kulüpleri, toplulukları, ben kendi katıldığım bir tane vardı. Mesela onun için söylersem. Aktif olarak bir şeyler yapmaya çalışıyorlar, çabalıyorlar. ODTÜ'yle, ne bileyim İTÜ'yle, Bilkent'le vesaire. Da karşılaştıramıyorum. Yani birazcık daha aslında yeni yeni can bulan bir okul olduğunu düşünüyorum Ankara Üniversitesi. Ama yavaş yavaş yani sizin benim çabalarımızla daha iyi noktalara gelebilir bence. Bu konuda da iyimserim yani. Topluluklar bu şekildeydi. Ortamdan bahsettim. Yani ben temel olarak bunlardan bahsedebilirim. Ama hemen hemen çoğu şey hakkında bilgi verdiğimi düşünüyorum. Çok da uzasın istemiyorum. Eğer ki size birazcık bile yardımım olmuşsa bu benim için bir mutluluktur. Çünkü ben aradığımda hiçbir şey bulamamıştım. Bildiğim ve bence bilmeniz gereken her şeyden az çok bahsettiğimi düşünüyorum. Onun haricinde bir sorunuz vesaire varsa altta cevaplayabilirim. Ama hemen hemen çoğu şeyden bahsettim. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bye bye. Gerginlik vesaire illaki olmuştur. Affedersiniz. Umarım zamanla bu...
Hayır, affedersiniz deme. Çok gereksiz.
Affedemezsiniz. Affetmeyin.
Hayır, affet, affet.